Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Yaşa 23 Nisan. Bugün her yerde sevimli.
Türlü çiçekler açmış.
Köy kenti ilkbahar bugün kolunu açmış. Bugün daha özlemli. Güzel kuşların sesi bugün daha anlamlı. Varlıkların neşesi. Bugün 23 Nisan. Büyük şeref, büyük şan. Bugün selamlıyor.
Tam 82 milyon insan.
Baştan başa süslenmiş. Bugün yine okullar. Donanmış bayrakla evler, alanlar, yollar. Gönüller bugün coşmuş. Ülküler bugün taşmış. Gençler, kocalar bugün
ne kadar da kaynaşmış.
Bugün herkes neşeli. Herkes mutlu sevinçten. Bu sevgili bayramı
herkes kutluyor işte.
Hey ölümsüz Atatürk.
Ey her yönden en büyük.
Seni dünya durdukça nasıl unutur bu Türk?
Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.